Canım dostlarım, ruh ailem, hepinize kalpten bir merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir insanın hayatında çıkabileceği en anlamlı, en dönüştürücü yolculuklardan birine, kendimizi gerçekten tanıma yolculuğuna çıkıyoruz. Biliyorsunuz, Antik Yunan'daki o bilge tapınakların kapısından günümüzün en modern şirketlerinin eğitim salonlarına kadar iki sihirli kelime hep fısıldanır: kendini bil. İşte bu, insanlığın en kadim, en bitmeyen arayışıdır. Bu derin ve samimi sohbete dalmadan önce bu farkındalık ateşini daha da büyütmek, bu güzel enerjiyi hep birlikte çoğaltmak için kısacık bir anınızı rica ediyorum. Lütfen kanala abone olmayı ve bu çalışmayı beğenmeyi unutmayın. Hele bir de yorumlarda kendi yolculuğunuzdan bir iz bırakırsanız, işte o zaman topluluğumuzun ruhu daha da zenginleşir. Desteğiniz bu yolda benim için en büyük güç. Şimdi size biraz sarsıcı gelebilecek ama bir o kadar da gözlerinizi açacak bir soru sormak istiyorum. Hazır mısınız? Ya bunca zamandır kendinizi anlamak için verdiğiniz tüm çabaya, okuduğunuz onca kitaba rağmen aslında tatlı, konforlu bir yanılsamanın içinde yaşıyorsanız? İşte bu soru bugünkü sohbetimizin tam da kalbi. Çünkü bugün duyacaklarınız kendinizle ilgili tüm bildiklerinizi kökünden değiştirebilir, o yüzden sonuna kadar benimle kalın. Bakın, şu an ekrandaki tabloya bir göz atalım lütfen. Bu, araştırmacı Tasha Euric'in binlerce insan üzerinde yaptığı çalışmanın inanılmaz sonuçları. Diyor ki, insanların yüzde doksan beşi, yani neredeyse hepimiz, tabii ki kendimin farkındayım diyor, kendinden emin. Ama iş objektif testlere, gerçek ölçümlere gelince bu oranın aslında sadece yüzde on ila on beş arasında olduğu ortaya çıkıyor. İnanabiliyor musunuz bu uçuruma? Bu demek oluyor ki çoğumuz farkında bile olmadan kendimiz hakkında bir yanılsama balonu içinde geziniyoruz. Peki ama bu devasa uçurumu nasıl kapatacağız? Bu sisin içinden nasıl çıkacağız? Nereden başlayacağız? Gelin ilk adımı hep birlikte atalım. Çünkü ilk ve en önemli adım öz farkındalık denen o sihirli kavramın aslında ne olduğunu, onun iki farklı ve çok ama çok önemli yüzünü anlamaktan geçiyor. Şöyle düşünün, öz farkındalık tek parça bir elmas değil. İki ayrı ve birbiriyle neredeyse hiç bağlantısı olmayan beceriden oluşuyor. Birincisi içsel öz farkındalık. Yani kendi içine dönük teleskobun. Değerlerin ne, tutkuların ne, seni neyin çıldırttığını, neyin havalara uçurduğunu ne kadar net görüyorsun. İkincisi ise dışsal öz farkındalık. Yani dışarıya dönük aynan. Başkaları seni nasıl görüyor, onlarda nasıl bir iz bırakıyorsun, bunu anlama yeteneğin. Ve işin en ilginç, en şaşırtıcı kısmı ne biliyor musunuz? Bu ikisi tamamen ayrı kaslar. Birinde çok iyi olman, diğerinde de iyi olacağın anlamına gelmiyor. Hani olur ya, öyle insanlar vardır, kendi duygularını bir şair gibi anlatır ama etrafındakilerin nasıl darmadağın ettiğinin farkında bile değildir. İşte o kişinin içsel farkındalığı yüksek ama dışsalı yerlerde sürünüyor demektir.
Şimdi bu iki farkındalık türünü birleştirdiğimizde karşımıza dört farklı insan profili, yani dört arketip çıkıyor. Lütfen bu bölüme bir sınav gibi değil de kendinize şefkatli bir merakla baktığınız sihirli bir ayna gibi bakın. Yargılamadan sadece dürüstçe kendinize sorun. Ben bu resmin daha çok neresindeyim acaba? İşte o dört profil karşınızda. Sol altta arayıştakiler var. Onlar yolun başındalar, hem içlerinde ne olduğundan hem bir dışarıdan nasıl göründüklerinden pek emin değiller. Sağ alttakiler, canım memnun ediciler. Onlar başkalarının ne istediğine o kadar odaklanmış ki kendi kalplerinin fısıltısını duyamaz hale gelmişler. Sol üstte içe bakışçılar var. Kendi iç dünyalarında inanılmaz derin analizler yapıyorlar. Belki saatlerce düşünüyorlar ama başkaları üzerindeki etkilerinden tamamen habersizler. Ve son olarak hepimizin varmak istediği o aydınlık köşe, sağ üstteki farkında olanlar. Onlar hem kendi kalplerinin pusulasını takip ediyorlar hem de başkalarının gözündeki yansımalarını sevgiyle kabul edebiliyorlar. Bu söz durumu ne kadar da mükemmel özetliyor, değil mi ama? Biri kendi iç dünyasının labirentinde kaybolurken, diğeri başkalarının beklentiler okyanusunda boğuluyor. Oysa gerçek bilgelik bu iki dünya arasında sağlam bir köprü kurabilmekte. İşte o nadir bulunan, farkında olanlar arketipine doğru bir yolculuğa çıkmakta yatıyor. Peki tamam, kendimizi daha iyi tanımak istiyoruz. Aklımıza ilk gelen yöntem ne? Şöyle bir durup içimize bakmak, kendimizi sorgulamak, değil mi? Ama size çok şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim. Kendimizi anlamak için kullandığımız en yaygın yöntem aslında bizi kendimizden daha da uzaklaştırabilir. İşte o en tehlikeli sorunun ardındaki büyük paradoks bu. İşte en büyük tuzak, kendimize sürekli neden diye sormak. Neden böyle hissediyorum? Neden ben hep aynı hatayı yapıyorum? Sorun şu ki canım dostlar, beynimiz duygularımızın ve davranışlarımızın gerçek nedenlerine ulaşmak için tasarlanmamış. Bu soruyu sorduğumuzda beynimiz anında bir hikaye uyduruyor. Mantıklı görünen ama çoğunlukla yanlış olan bir hikaye. Ve bu bizi nereye götürüyor biliyor musunuz? Geçmişe takılıp kalmış, neden hep benim başıma geliyor diye soran bir kurban psikolojisine. Gelin şimdi bu slayttaki o sihirli değişime odaklanalım. Çözüm o küçücük kelime değişikliğinde saklı. Neden yerine ne diye sormakta. Mesela, neden patronum bana hep haksızlık yapıyor diye sızlanmak yerine, bu durumu daha iyi hale getirmek için ne yapabilirim, atabileceğim somut adımlar ne diye sormak. Aradaki devasa farkı gördünüz mü? İlki size geçmişin zincirlerine bağlar, ikincisi ise elinize geleceğin anahtarını verir. Size gücünüzü geri verir. Bu da bir önceki noktanın adeta kardeşi.
Kendimiz hakkında düşünürken önümüzde iki yol var. Biri ruminasyon, yani zihinsel geviş getirme. Hani aynı olumsuz düşüncenin etrafında bir girdap gibi dönüp durursunuz ya, işte o, sizi dibe çeker de çeker. Diğeri ise refleksiyon, yani yansıtma. Burada kendinize meraklı bir kaşif gibi yaklaşırsınız. Hmm, ne oldu? Buradan ne öğrenebilirim? Bir sonraki adımım ne olmalı diye sorarsınız. Biri sizi bataklığa saplar, diğeri ise ileriye doğru bir adım atmanızı sağlar. Şimdiye kadar hep kendi içimizdeki yolculuktan bahsettik, değil mi? Ama şunu asla unutmayın. Tek başına kendi içimize bakmak asla yeterli değil. Çünkü kendimize ne kadar dikkatli bakarsak bakalım, sırtımızı, ensemizi yani kör noktalarımızı göremeyiz. İşte tam da bu yüzden dışarıdan gelen yansımalara, bize bizi gösterecek sevgi dolu aynalara ihtiyacımız var. İşte en güçlü, en net ayna burada devreye giriyor. Sevecen eleştirmenler. Kimdir onlar? Onlar, sizi gerçekten kalpten seven, sizin en iyi versiyonunuza ulaşmanızı isteyen ama aynı zamanda canınızı acıtacağını bilse bile gerçeği yüzünüze söylemekten çekinmeyen o kıymetli insanlardır. Belki bu eşinizdir, belki otuz yıllık dostunuz, belki de çok güvendiğiniz bir akıl hocanız. Onlar sizi kırmak için değil, sizi büyütmek için o acı ilacı verirler. İşte şimdi size büyük bir cesaret ve kendinize olan sevginizi kanıtlayacak somut bir eylem adımı öneriyorum. Hakikat yemeği. Hayatınızdaki o sevecen eleştirmeni seçin. Onu bir yemeğe, bir kahveye davet edin ve tüm samimiyetinizle şu sorulardan birini sorun. Sence benim potansiyelimi yaşamamı engelleyen en büyük davranışım ne? Ve en önemli, en zor kural. Cevap ne olursa olsun savunmaya geçmeden ama ben aslında demeden sadece çok değerli bir hediye alıyormuş gibi dinleyin. Not alın ve kalpten teşekkür edin. Bu, kendinize verebileceğiniz en dönüştürücü hediyelerden biridir. Sohbetimizin sonuna doğru gelirken belki de en önemli şeyi hatırlamanın tam zamanı. Öz farkındalık, bir kez ulaşıp tamam ben oldum denecek bir zirve değil. O, ömür boyu süren, inişleri ve çıkışları olan, her gün, her an yeniden başlayan dinamik bir yolculuk, bir yaşam pratiğidir. Bu söz bütün bu sohbetimizin özeti gibi aslında. Bu donmuş, statik bir ben kimliği bulma çabası değil. Bu her gün kendimize cesaretle ve şefkatle bakabilme sanatı. Sürekli değişen, dönüşen, büyüyen kendimizi anlama ve sevme süreci. Kısacası bugünkü sohbetimizden ruhumuzun cebine koyacağımız dört kıymetli hazine var. bir. Büyük ihtimalle düşündüğümüz kadar öz farkında değiliz ve bu sorun değil, bu bir başlangıç noktası. iki. İçsel dünyamızla dışarıdan nasıl göründüğümüz arasında bir denge kurmak zorundayız. üç. Geçmişin prangalarından kurtulmak için sihirli soru ne sorusu ve son olarak kör noktalarımızı aydınlatacak o sevecen aynaları hayatımıza dahil etmeliyiz.
Ve şimdi bu sohbetin sonunda bu sevgi topunu size atıyorum. Tüm bu konuştuklarımızın ışığında kendinizi tanıma yolculuğunuzdaki o ilk, küçücük, somut adımınız ne olacak? Lütfen aklınızda takılan her şeyi, dertlerinizi, sorularınızı yorumlarda bana yazın. Söz veriyorum, her birini tek tek okuyacağım. Bu derin yolculuklarda bana eşlik ettiğiniz için kalbimin en derininden teşekkür ederim. Enerjimizi daha da büyütmek için kanala abone olmayı, bu sohbeti beğenmeyi ve özellikle katıl butonuyla bize daha yakından destek olmayı unutmayın. Sevgi ve farkındalıkla kalın.